Merhabalar. Bugün kıtlıkla alakalı, yani kuraklık ya da dört mevsimin değişimiyle alakalı insanlığı bekleyen diğer bir tehlike kuraklık, kıtlık, ürün bulamama, ürün zorluğu. Çünkü tüketimin çok arttığı bu dönemde üretimin azaldığı, tarımın düştüğü, tarım gücünün düştüğü ama piyasaya yansırken yükselen bir artışla beraber insanlığı 2021 itibariyle bu sürecin içine girdiğimiz ve neredeyse 26, 27 ve 28 yıllarında tavan yapacağı kuraklık, kıtlık, ürün bulamama ya da tam tersi aşırı soğuma, aşırı fırtına, yağmur, seller hiç fark etmez. Yani mevsimi mevsimli yaşayamadığımız sürece önümüzdeki dönemlerde yaşayacağımız bir zorluk var. Ki bu konuda Kuran'da Bakara suresinin 155. ayetinde insanları yere geldiğini, açlıkla insanları sınav yapacağını Ya Rabbil Alemin bildirmiş. Aynı zamanda Yusuf suresini hepimiz biliriz ki 48. suresi de der ki 7 yıl kıtlık, 7 yıl bereket. Buradan anlıyoruz ki önümüzdeki dönemlerde, yani aslında 21. yüzyılın bizler için biraz daha zor olduğu, her anlamda gerek dış güçler, gerekse hayatımızda yaşadığımız şeyler, gerekse bu döneme kadar olan şeyler ve bu dönemden sonra olacak şeylerden anlıyoruz ki 21. yüzyıl biraz sıkıntılı. Belki de hepimizin böyle düşünmesi gereken, bir yerde hata yapıp bir yerde yanlış yaptığımızı düşünmemiz gereken bir yıl belki 21. yüzyıl. Kuran bu konuda uyarıyorsa eğer ki Bakara suresinin 155. ayetini okumanızı temenni ederim. Demek ki bizi önümüzdeki dönemlerde bekleyen zor bir süreç ya da bir sınav var. Bazı şeyler biz bu dünyaya sadece güllük gülistanlık yaşamaya gelmediğimize göre aynı zamanda bir sınav yerinde ve sabretmemiz gereken bir dönemin olduğunu düşünürsek eğer bizi bu anlamda bekleyen zor bir sürecin olduğunu söyleyebiliriz. Şu da var ki insanların çoğu hep şunu söylüyor. Burada başka bir konuya geleceğim. Bizleri korkutmayın, bunları anlatmayın. Artık çok sıkıldık, duymak istemiyoruz. Evet, inanın ki ben de kendi adıma şunu söyleyebilirim. Bunları anlatmak kolay değil. Şöyle düşünün ki bizler çok daha fazlasını okuyoruz ve çok daha fazlasına kendimizce hakimiz. Yani bir kısmını aktarabiliyorken belki bazılarını aktaramıyoruz bile. Bazılarını dile getiremiyoruz bile. Ama bu dünyada yaşadığımızda dünyanın tarihi olarak ileri gittiğini ama insanlığın geri gittiğini düşünürsek eğer, Bu dünyanın sadece güllük gülistanlık yaşamak yeri olmadığını da biliyoruz. Yani aynı zamanda biz bir sınavın içindeyiz. Biz bu dünyaya geldiysek eğer bir amacımız var. Hak katında da bir amacımız var. Dünya katında da bir amacımız var. Bu dünya sadece böyle her istediğimizin hayata geçtiği bir dünya değil. Ve nice nice zor sınav veren bir millet var ve insanlar var. Yani biz çok şükür 20 ve 21. yüzyılda yaşayan insanların birçoğu belki de birçok zorluğu görmedi bile. Yani biz bir Çanakkale Savaşı zorluğu görmedik çok şükür. Ya da bir Kıbrıs Savaşı zorluğunu görmedik. Yani 21. yüzyıl itibariyle eğer bundan sonraki jenerasyon için belki inşallah güzel günler beklesin. Ama ya da 1945 yılında ekmeğin karneyle alındığı bir dönemi bizler görmedik. Yani ne kadar zor bir dönem, aman bizleri korkutmayın derken tarihte ne kadar zor günlerin yaşanıldığını da bilmemiz gerekiyor. Ve onlardan belki de bir ders çıkartmamız gerekiyor. Biz çok şükür bir dönem, yani yaşım itibariyle söyleyebilirim ki 35 yıldır, hani 40 yaşındayım, 35 yıldır ülke olarak, millet olarak zaman zaman zorluk çekilse bile hani 1900'lü yıllarda, 1940'lı yıllarda, 45'li yıllarda ya da Çanakkale döneminde 15 yaşındaki insanların savaşa giderkenki zorluklarını yaş itibariyle bizler görmedik. O yüzden korkmak için ya da bir şeylerden endişelenmek için ya da dünya nereye gidiyor diye sorarken eğer bir şeyleri çok daha derinden düşünmemiz gerekiyor. Demek ki bir yerlerde insanoğlunun alması gereken de bir derslerin olduğunu ki 20. bir yüzyılda 2021 yılı itibariyle olayın kolektif olduğunu ve evrensel olduğunu, dünyada her bireyin sadece bireysel değil insanlık adına yaşaması gerektiğini de zaten çok daha iyi anlıyoruz. O yüzden dünyada olabilecek ve insanların başına gelebilecek hiçbir şey için korkmamak gerekiyor. Çünkü insanoğlu aynı zamanda öleceğini bilen bir varlık. Yani biz hepimiz öleceğimizi biliyoruz ama sanki hiç ölmeyecekmiş gibi bir yaşama arzumuz var. Bu tabii ki topluca ölüme gidelim değil ama bu dünyanın bir sınavdan ibaret olduğunu, sadece sınavdan değil aslında, idrak meselesi olduğunu, idrak etmek için, dünyayı anlamak için, dünyayı yaşamakla beraber hayatımıza geçirdiklerimizi Din, iman, Kuran ve yaşadıklarımız. Dünyayı bize batıl anlamda kazandırmak istediklerini görmemiz. Yani hak ve batıl arasındaki fark. Hakka ne kadar yakınız, batıla ne kadar yakınız. Buradaki onu görmemiz, anlamamız, belki hayatımıza artık ona göre bir düzen vermemiz. İşte burayı iyi anlamak gerekiyor diye düşünüyorum. Hiçbir şey Allah'ın olduğu yerde, Allah'ın inancın olduğu yerde korku yoktur, güvensizlik yoktur. Çünkü biliriz ki Allah kullarını sever, her daim onlara yardımcıdır ve en büyük destekçi, sırdaş, arkadaş, güven hepsi Allah'ın sıfatlarındandır ve hepimiz en önce Allah'a güvenmeli ve ona yaslanmalıyız. Allah'ın olduğu yerde korku yoktur, güvensizlik yoktur. O yüzden her ne olursa olsun, insanlar ne anlatırsa anlatsın, ben ne anlatırsam anlatayım. Bunlar korkutmak için değil, olanı okumak için. Hoşçakalın.